Merhaba, ben Ali Ayan. Bugün sizlere Google Jamboard uygulamasını tanıtacağım. Buraya e-posta adresimizle kaydolabiliyoruz. Ee, bu uygulama bir etkileşimli akıllı tahta diyebiliriz. Ee, burada tahtamızı isimlendiriyoruz. Ee, Türkçe dersi sekizinci sınıf diyebiliriz. Sonrasında burada kalem aracına geliyoruz. Burada kalemimizi seçiyoruz. Renkleri seçiyoruz. <clears throat> Sonrasında yaptıktan sonra, şekillerimizi yaptıktan sonra e, silebiliyoruz ya da e, ekranı temizle diyerek de temizleyebiliyoruz. Sonrasında seç ekranı var. Burada yüklediğimiz semboller, sonra resimler, grafikler, bunları düzenleyebiliyoruz. Sonrasında yapışkan notlarımız var. Burada bir uyarı ekranı oluşturabiliyoruz. E, sonrasında ya da bir sınav yapacaksak sınav duyurusu ekranı oluşturabiliyoruz. Ve renkleri belirliyoruz. Sonrasında bu ekranımıza düşüyor. Bunu istediğimiz yere konumlandırabiliyoruz. Sonrasında tekrardan oluşturabiliyoruz bu yapışkan notları da. Sonra bir resim ekleyebiliyoruz. Bunları U R L aracılığıyla ya da Google görsellerden. Biz Google görsellerden bir kitap fotoğrafı seçebiliriz. Sonrasında bu fotoğrafı seçelim. Ekledik. Ekranımıza geldi. Bunu da istediğimiz yere konumlandırabiliyoruz ve boyutlandırabiliyoruz. Sonrasında şekil aracı geliyor. Burada istediğimiz şekilleri seçiyoruz ve ekranımıza yerleştirebiliyoruz ve bunları istediğimiz yere de konumlandırabiliyoruz. Sonrasında bir de lazer ekranımız var. Burada da kayboluyor. İstediğimiz yere göstermek için kullanabildiğimiz bir lazer ekranı var. E, bu uygulamayı e, diğerlerinden ayıran özellik ise, en önemli özellik, bu ekranı biz paylaşabiliyoruz. E, paylaş ekranıyla burada istediğimiz e-postalara ekleyebiliyoruz ya da e, diğer bir bağlantı kopyalıyoruz.
Bağlantıyı kopyaladıktan sonra bağlantımız alındı. Buradan diyoruz ki bağlantıyı herkes bilsin, bilen herkes yapabilir diyoruz. Ee, bunu bildikten sonra ya da burada kimler düzenleyebilir ya da sadece görüntüleyebilsin mi? Bunları seçerek dersin etkileşim hale getiriyoruz. Ee, bu uzaktan eğitim sürecinde etkileşimli eğitimin de önemi çok arttı. Bu ekran sayesinde Google'un bu uygulaması üzerinden hem etkileşimli bir ders yapmış oluyoruz hem de geri dönütlerini hemen alabiliyoruz. Kim ne yapmış bu uygulamada görebiliyoruz. Çünkü link U R L'yi biz gönderiyoruz ve U R L'yi açan öğrenci buradan hangi işlemleri yapmış onları görebiliyoruz. O sayede güzel bir uygulama. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.